Seçim günlüğü diyelim, sonra devam edelim gündeme aktarmaya.
Son 20 yılda girdiği 15 seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
Biz iktidara geleceğiz. Cumhurbaşkanlığını kazanacağız.
Siz sakın kürsülerde, ekranlarda, mangalda kül bırakmayan Recep Bey'e bakmayın. Artık o da bu seçimi kaybedeceğinin farkına vardı. 15 Mayıs'la beraber Türkiye küllerinden doğacak.
Seçime 38 gün kala zafere dayalı mesajlar liderlerin dilinde.
Ortak mutabakat metnini hazırladık. Eğitimden sağlığa, teknolojiden milli eğitime, efendim hayatın her alanıyla ilgili yanlış hatırlamıyorsam 2000'e yakın madde başlığı açıkladık ve bunu kamuoyuna bunu açıkladık ve dedik ki biz iktidar olunca bunu yapacağız. Cumhur İttifakı ne yaptı? Böyle bir şey açıkladı mı? Açıklamadı.
Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce Yalova'da baba ocağını ziyaretinden sonra binlerce destekçisiyle seçim kampanyasını atanın huzurundan başlattı.
Annelere, babalara çocuklarınızı iyi beslenmesi için günün 20 saati çalışacağım.
Muharrem İnce memleketi Yalova'da Ekrem İmamoğlu Isparta'da konuştu.
Sizi özel okullara mahkum etmeyeceğim. Çocuklarınızı tarikat yurtlarına mahkum etmeyeceğim. Üniversiteyi bitirdiklerinde onlara iş bulacağım.
Gelin bu güzel Millet İttifakı'na katılın. Birliğin gücünden ayrılmayın. Millet İttifakı'ndan ayrılmayın. Gelin bu işi ilk turda bitirelim. Rahmetli Demirel şapkayı kaptırmam demişti. Size söz, biz bu seçimi kaptırmayız.
Bunlar en az 7 kişiye Cumhurbaşkanı yardımcılığı, vaatlerine bakılırsa en az 50 kişiye de bakanlık makamı dağıtmaya geliyor. Ya böyle şey olur mu? Böyle devlet yönetimi olur mu?
14 Mayıs'ta oy kullanmaya gittiğinizde Kim Jong-un uzun boylu ruh ikiziyle Millet İttifakı'nın adayı arasında bir tercih yapacaksınız.
Erdoğan 14 tane Cumhurbaşkanlığı uçağını bu iş için tahsis edip kullanıyor. Bu bir haramdır aslında. Çünkü şahsi adaylığı için kullanıyor. Bizim kazanacağımız iddiasındayız.
Kılıçdaroğlu Ahmet Özal'la görüştü. CHP Genel Merkezi'nde Özal Kılıçdaroğlu'na desteğini açıkladı. Kılıçdaroğlu bugün de Mustafa Sarıgül'ü ziyaret edecek. Adayların, liderlerin iddialı açıklamaları, bir yanda da milletvekili listesi telaşı. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu listeler üzerinde de çalışıyor. CHP ve İYİ Parti 10 ilde milletvekili listelerinde ittifak konusunda anlaştı. İttifak içi ittifak görüşmeleri de sürüyor.